Türkiye'nin en çok konut projesi üreten firması Dağ Holding'in Anadolu mozaiğinin en önemli parçalarından biri olan Konya'nın en gözde lokasyonunda inşa ettiği yeni projesi Tual Mabeyin Konakları, sağlıklı ve nefes alan ev konseptiyle sakinlerini bekliyor. Tual Mabeyin Konakları, Konya'nın değer yaratan turizm noktalarına, tema park, alışveriş merkezi ve spor merkezlerine komşu bir lokasyonda yükseliyor. Kelebeklerin doğayla dansını seyredip keşfedebileceğiniz Kelebek Bahçesi, futbol müsabakalarını canlı izleyebileceğiniz stadyum, doğanın tüm renklerinin buluştuğu çiçek bahçesi, Selçuklu ve Osmanlı mimarisinden izler taşıyan, ziyaretçilerine dönemin ruhunu deneyimleten Ecdat Parkı, hem günlük hem de genel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz alışveriş merkezi, profesyonel spor dallarıyla yakından ilgilenebileceğiniz Selçuklu Belediyesi Spor Salonu ve birkaç dakikalık yürüme mesafesine sahip marka okullar, komşularınızdan yalnızca birkaçı. Ayrıca çevresinden geçen bisiklet yolları, 3. etap metro projesine yakınlığı, projenin hemen önünden geçen minibüs ve otobüs seçenekleriyle Tual Mabeyin Konakları, stratejik ve avantajlı konumuyla hem yatırımcılar hem de ev sahipleri için kaçırılmayacak bir fırsat. Tual Mabeyin Konakları, sosyal tesisi, oyun alanları, otopark ve geniş yeşil alanlarıyla birlikte yatay mimariyi benzersiz bir projeyle sizlere sunuyor. Az katlı mimari yapısıyla Tual Mabeyin Konakları 3+1, 4+1 ve 5+1 lüks daire seçenekleri şehirden uzaklaşmadan tüm ihtiyaçlarınıza yanıt veren konumuyla sizlere sakin bir site hayatı sunuyor. Sağlıklı ve nefes alan mimari tasarımı destekleyen Dağ Holding, 30 yıllık tecrübesinin ürünü olan Tual Mabeyin Konaklarıyla insanların doğadan kopmayacakları bir yaşam vaat ediyor. Bu felsefeyle doğanın tüm renklerinin bir arada sunulduğu Tual Mabeyin Konakları, yaşam odaklı ve konforlu daireleri, geniş yeşil alanlara sahip bahçe katları, Konya'nın eşsiz manzarasını seyredebileceğiniz loft daireleri, alternatifli sosyal ortamları ve panjurlu yapısıyla sağlıklı ev konseptini Konya ile buluşturuyor.
Hem sağlığınız hem de konforunuz göz önünde bulundurularak tasarlanan Tual Mabeyin konaklarının sosyal tesisinde yer alan yüzme havuzu, fitness salonu, Türk hamamı ve sauna, geniş ve konforlu oturma alanları hem size hem de çocuklarınıza keyifli anlar geçirme imkanı sunuyor. Çocuk dostu bir proje olarak yola çıkan Tual Mabeyin konakları, çocuklara, arkadaşlarıyla birlikte çeşitli oyunlar oynayabilecekleri yeşil alanlar, oyun parkları, futbol ve basketbol sahalarında eğlenceli anlar vaat ediyor. Ayrıca mevsimi geldiğinde dalından koparıp tazecik yiyebilecekleri badem ağaçlarıyla çevrili bahçesinde doğayla iç içe bir yaşam çocuklarınızı bekliyor. Rahat ve konforlu bir kullanım sunan, geniş tasarımlı alanlarını doğru ve kaliteli malzemelerle tamamlayan Tual Mabeyin konaklarının yaşam odaklı ve estetik çizgilerle tasarlanan ankastre mutfaklarında paylaşacağınız leziz ve keyifli anlar sizleri bekliyor. Nefes alan mimari yapısını salonunda bulunan özel iklimlendirme avantajıyla destekleyen, banyosundan giyinme odasına kadar kusursuz detaylar sunan ve modern yaşamın tüm ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlanan Tual Mabeyin konakları, sıcak ve dinamik renklerle bütünleşen yepyeni bir mimari bakış açısıyla hayatınıza şıklık katıyor. Yüksek standartlı bir yaşamı, konfor ve estetikle harmanlayan Tual Mabeyin konakları siz değerli sakinlerini bekliyor.